Herkese merhaba, ben Memorial Şişli Hastanesi'nden uzman diyetisyen Sinem Türkmen. Sağlıklı bir beslenme şekli dediğimiz zaman aslında bu kişiden kişiye göre değişiklik gösteren bir düzende olabilir. Çünkü her bireyin genetiği farklı, yaşı, cinsiyeti vesaire gibi durumlar bu düzene etki eden farklılıklar gösterebilir. Fakat genel olarak sağlıklı beslenme dediğim zaman tabii bazı ortak paydada buluşabiliriz. Mesela günde mutlaka en az üç çeşit sebze tüketmek, iki çeşit meyve tüketmek, mümkünse bu meyve sebzelerin antioksidan kapasitesinden yüksek olanlardan tercih etmek, pancar gibi yeşil yapraklı sebzeler, brokoli gibi, meyvelerden yaban mersini, nar, üzümsü meyvelerden çilek gibi meyveleri aslında mevsim meyveleri ve sebzeleri de tercih ederek tüketimine özen göstermeliyiz. Onun dışında mutlaka sağlıklı beslenme programına günde en az iki litre su da dahil olmalı. Mutlaka yemek pişirme yöntemlerinin az yağlı, kızartılmadan, kavrulmadan yapılmasına önem verilmeli. Yemekler haşlama, ızgara, buharda, fırında pişirilerek servis edilmeli. Onun dışında yağsız et, tavuk, balık, özellikle haftada iki kere balık, iki kere kuru baklagil, bitkisel protein kaynakları yani nohut, mercimek, fasulye tüketimi sağlıklı beslenme programında yer almalı. Masa başı çalışıldığı zaman tabii ki aynı zamanda bu hareketsizlik anlamına da geliyor. Bu nedenle yüksek kalorili besinlerin tüketimindense masa başımızda bulunduracağımız taze meyveler, kuru yemişler ara öğün olarak tercih edilebilir. Genelde bireyler bisküvi, kek gibi paketli gıdalara yönelebiliyor. Bunlar hem yüksek şeker, yüksek yağ, kalori içerdiği için uzun vadede kilo problemleri, göbek çevresi yağlanmasına neden olabilecek faktörlerden olabilir. O yüzden bunlardan olabildiğince uzak durmamız lazım. Mutlaka masamızın başında bir şişe su bulunması gerekiyor. Günde ihtiyacınız kadar suyu sağlamanız için görünür bir yerde suyu ve sağlıklı sıvı içecekleri de tercih etmeniz için bulundurmanız önem taşır. Bunlar mesela sade düşük sodyumlu, sade maden suları olabilir. Onun dışında ayran gibi sıvılar, kefir olabilir. Aynı zamanda hani sadece su içmek istemeyen bireyler için yeşil çay gibi sade çay, kahve de, de tabii tercih edilebilir. Ee, onun dışında tabii ki yaşam tarzınıza uygun, uy- uyku saatlerinize uygun bir şekilde kahvaltı, öğlen, akşam yemeği de tercih ederseniz eğer iş hayatınızda sağlıklı bir şekilde ilerlemenize destek olacaktır bu düzen. Beslenme aslında yaşamımızın ayrılmaz bir parçası. Bu herkes için geçerli. Yeterli ve dengeli beslenmek de sağlığımızın koruyucu ve hastalıkların gelişmemesi için önemli bir faktör olduğu için mutlaka çalışanların özellikle gün boyunca enerji sarf eden, beynini kullanan, İş gücünü kullanan kişiler için de ayrıca bir önem taşıyor bu nedenle. Mutlaka yeterli ve dengeli besleniyor olmamız lazım ki çalışırken iş gücümüz düşmesin, verimliliğimiz azalmasın. Aynı zamanda ruh hali durumumuzu da çok etkileyen bir faktör bu. Eğer kişi yetersiz besleniyorsa da, fazla besleniyorsa da maalesef ruh sağlığımızın da buna bazı etkileri olumsuz anlamda olacaktır. Örneğin çok fazla katkı maddeli, şekerli, cips gibi ağır yağlar içeren gıdaların aslında bizim stres seviyemizi daha da yükselttiğini, depresyona daha da hızlı sürüklediğini biz bilimsel çalışmalarca görüyoruz. Artık bu kanıtlanmış bir durum. Bu nedenle her bireyin sağlıklı bir şekilde ihtiyacı kadar fazla veya az kalori almadan besleniyor olması lazım ki sağlığını bozmadan yaşamını olumlu bir anlamda yürütmesi için bu mutlaka gerekli. Öğle yemeği özellikle çalışan bireylerde gözlemlediğim bir konu var ki çoğu kişi kahvaltıyı atlıyor veya uzun süren toplantılardan ötürü öğle yemeğine geç de kalabiliyor. Bu gibi durumlarda uzun süren açlık sonrası ani kan şekeri düşüklükleri, tansiyon düşüklüğü, konsantrasyon bozukluğu gibi durumlar yaşanabilir. Bu nedenle tabii ki her öğün gibi öğlen yemeğinin de dengeli ve sağlıklı bir şekilde yapılması çok önemli. Öğlen yemeğinde özellikle belirleyeceğimiz bir saatte önceden planlayarak ne yiyeceğimizi daha sağlıklı bir gidişat sağlayabiliriz bence. Özellikle de tercih etmeniz gereken gıdalar günün aslında ortası olduğu için ve sindirim sisteminiz daha da iyi çalıştığı için o saatlerde protein kaynaklarından zengin beslenilmesini tavsiye ederim. Bunlar kahvaltıyı atlayan bir kişi için omlet tarzı aslında bir kahvaltılık, geç kahvaltılık öğünü de olabilir. Onun dışında yağsız et, ızgara tavuk, balık, hindi gibi protein kaynakları, yanına bir yeşil salata tüketimi özellikle çok dengeli ve iyi bir öğlen yemeği olabilir. Öğlen yemeğini bilinçsiz bir şekilde tüketmek aslında bize gün boyunca enerji düşüklüğüne neden olabilir. Bu nedenle öğlen yemeğinde ağır gıdaların tüketilmesini önermiyorum. Bilinçsiz bir şekilde aynı zamanda eksik ve az beslenmek de aslında bazı olumsuzluklara neden olabilir. Çünkü özellikle trafik yoğunluğunu düşünürsek eğer eve giderken uzamış bir açlıkla akşam yemeğinde sofraya oturmanıza neden olabilir bu, bu durum ve akşam yemeğindeki porsiyon kontrolünü de sağlamanızı engeller ve tabii ki geç saatlerde yemek yemeniz de aslında uzun vadede kilo alımına neden olabilir. Bu nedenle mutlaka gün ortasında olan öğlen yemeğinin sağlıklı, yeterli ve dengeli bir şekilde gerçekleştirilmesi gerekir.
Öğle yemeğinin atlanması çalışan bireylerde performans düşüklüğü, uyku hali hissetme, enerji düşüklüğü gibi aynı zamanda stres kaygı seviyelerinin yükselmesine de neden olabilir. Bu nedenle öğlen yemeğinin mutlaka on iki ile saat iki arasında yapılmasını tavsiye ediyorum. Onun dışında eğer kahvaltıyı da atlayan bir bireyseniz mutlaka öğlen yemeği yemeniz şart. Çünkü gün boyunca aç kalırsınız ve bu da aslında vücudunuzun metabolizma hızını yavaşlatan bir neden olacaktır. Sağlıklı bir metabolizma için öğünlerinizin mutlaka atlanmadan yeterli ve dengeli bir şekilde yapılması gerekir. Yoğun çalışan insanların belki zamansızlıktan ötürü bir spor salonuna veya herhangi bir spor aktivitesi yapabilmek için bir yere kaydolması zor oluyor olabilir. Bu nedenle tabii ki günlük aktivitelerimizi nasıl arttırmalıyız onlara bakabiliriz. Mesela iş arkadaşımızın, yani aynı ortamda bulunduğumuz arkadaşımızın yanına giderken işte yürümeyi tercih etmek, asansör kullanmadan merdiven çıkıp inmeyi tercih etmek. Onun dışında arkadaşımıza yine aynı şekilde bir şey rica ederken mail veya telefon açmak yerine yine yürüyerek yanına gitmek bile aslında fiziksel aktivitemizi hızlandıracak ve arttıracak bazı püf nokta olabilir. Aynı şekilde eğer işe araba veya toplu taşımayla gidiyorsak birkaç durak erken inip yürüyebiliriz. Arabamızı biraz öteye park edip yine yürüyerek aslında adım sayımızı arttırabiliriz. Genel olarak aslında çalışan bireylerde günlük yedi bin adımın en az olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bütün gün oturmak aslında kolesterol seviyelerimizi çok yükselten ve uzun vadede kalp sağlığımızı etkileyen bir durum. Aynı şekilde bu diyabet gibi diğer kronik hastalıkların da riskini arttırabilir. Sağlıklı beslenmenin yanında fiziksel aktivitemiz de gerçekten bu yüzden çok önemli. Bu gibi bazı aslında küçük değişikliklerle adım sayınızı, günlük fiziksel aktivite seviyenizi hızlandırabilirsiniz. Dengeli ve kaliteli bir yaşam için birinci beslenme önerim kızartılmamış, az yağda, fırında, ızgara, buharda pişirilerek hazırlanmış yiyecekleri tercih etmelisiniz. İkinci önerim ise mutlaka vücudunuzun ihtiyacı olan su miktarını karşılamanız gerekir. Aslında bunu kilogram başına otuz mililitre su olarak düşünüp kendiniz için ihtiyacınız olan su miktarını hesaplayabilirsiniz. Üçüncü faktör de yemeklerin yanında şekerli, gazlı içecek tüketimi yerine ayran, cacık, kefir gibi sıvı içecekleri tercih etmelisiniz. Dördüncü önerim fazla tuz ve şeker içeren gıdalardan kaçınılmalı. Özellikle tuz hem tansiyon, kalp sağlığımız için riskli, hem ilerleyen zamanlarda düzenli fazla tuz tüketiminde mide kanseri riskini arttırabilir. Bu nedenle olabildiğince hali hazırda hazırlanmış yiyeceklere en azından ekstra tuz eklemeyerek de Tuz alımınızı azaltabilirsiniz. Son önerim ise karbonhidrat seçimleriniz. Karbonhidrat seçimleriniz mutlaka kompleks karbonhidratlardan olmalı ki hem uzun süre tokluk sağlasın hem de iş performansında düşüklük yaşamamanız için, uyku halinin gelmemesi için mutlaka kompleks karbonhidrat seçimi sağlanmalı. Bunlar nedir? Beyaz pirinç yerine bulgur tüketimi, kinoa, kara buğday tüketimi, onun dışında beyaz ekmek yerine tam tahıllı, çavdarlı, kepekli ekmek tercih etmek. Bu gibi küçük değişiklikler yaparak da kaliteli bir öğün aslında oluşturabiliriz.